Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Bitcoin ve altcoin'lerde son durum nedir? Bunu anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Piyasaya baktığımız zaman tüm piyasalarda olduğu gibi kripto para borsasında da bu FED toplantısından çıkacak sonucun beklendiğini görmekteyiz. Zaten dünkü videoda da FED toplantısı öncesi piyasalar panik diye konuşuyorduk arkadaşlar. Bu her zaman olan bir olay. Yani genelde FED toplantılarından önce piyasa bir şekilde manipüle ediliyor. Sadece kripto para borsaları değil arkadaşlar. Tüm borsalar genelde bu toplantı öncesinde bir miktar manipülasyona maruz kalıyorlar. Ve biz bu düşüşleri FED toplantısı öncesi bu düşüşleri arkadaşlar genelde yaşıyoruz. O yüzden bence sıkıntı bir durum yok. Onun dışında Hindistan'la alakalı işte kripto paraları yasaklayacakmış tarzında haberler okuyorum. Yani bunlar bence işin magazinsel boyutu. Buradaki bu geri çekilmelerin sebebi bana göre arkadaşlar tamamen FED toplantısıyla alakalı. Zaten muhtemelen bugün gece veya yarın da bir açıklama gelecek arkadaşlar. Bu açıklamalardan sonra da tekrardan piyasaların ben hareketleneceğini düşünüyorum. Bu FED toplantısı doğrudan dolar endeksinin hareketlerini belirlediğinden dolayı tüm piyasaları ilgilendiriyor arkadaşlar. Çünkü dolar endeksi tüm piyasalar için önemli bir gösterge. Doğal olarak bizim için de önemli ama bence kripto para yatırımcıları olarak ve altcoin yatırımcıları olarak bizim elimiz güçlü. Ben biliyorsunuz zaten arkadaşlar yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum ve bunu çok net bir şekilde size dile getiriyorum arkadaşlar. Sebepler sunarak da anlatmaya çalışıyorum. Onun dışında bu işin tabii haber boyutu. Bana göre bu düzeltmenin sebebi günlük bazda burada 58.000 dolar kırılımıyla birlikte bu kırılımı satın alan özellikle kaldıraçta işlem yapan insanları ezmeye yönelik bir hareket. Yani kaldıraç olayı bir miktar farklı arkadaşlar. Normal sizin BTC Türk'te veya Binance'da orada burada aldığınız normal kripto paralar gibi olmuyor. Yani örnek veriyorum. Sen 10 tane Ethereum aldın. Ethereum 100 dolar olsa da senin 10 tane Ethereum'un 10 Ethereum'dur. Bu değişmez. Ama kaldıraç olayı böyle değil. Kaldıraçta senin zararın ana paranı geçtiği zaman senin paran sıfır oluyor. Bundan dolayı sen 10x bir kaldıraça girdiğin zaman %10'dan fazla bir zararda senin paran sıfır olur. Yani bu kaldıraç olayı aslında legal olarak insanları soymak diyebiliriz. Yani şu anda da bence piyasada olan bu 58.000 dolar kırılımını satın alan özellikle kaldıraçta işlem yapan insanların ellerindeki parayı almaya yönelik. Teknik olarak sebebi bu bana göre. Onun dışında ben bugün neyi takip edeceğim arkadaşlar? Ondan da bahsedeyim. Şimdi günlük bazda ben bugün bakın burada doji gelecek mi gelmeyecek mi, bu gelmeyecek mi arkadaşlar, bunu takip edeceğim açıkçası. Özellikle bu civarlarda bir kapanış yaparsak ben bir sonraki günlerin yukarı doğru hareketler gelmesini beklerim. Çünkü doji mumunu biliyorsunuz zaten. Tepede oluşuyorsa düşüş bekleriz arkadaşlar. Dipte oluşuyorsa da yukarı yönlü hareketler gelmesini bekleriz.
Şu anda gördüğünüz gibi bir doji mumu var günlük bazda, fakat bu mumun kapanışı gece saat 3'te gelecek. Bundan dolayı arkadaşlar doji oluşacak mı oluşmayacak mı, bu bana göre kısa vade adına onun önemli bir gösterge olacak. Bunun takibini yapacağım. Onun dışında 4 saatlik baza baktığımız zaman da arkadaşlar geri çekilmelerde bakın tam olarak bulut noktasına değdiği yerde Bitcoin'in bir alıcıyla karşılaştığını görüyorsunuz. Zaten bulut noktası bizim için oldukça önemli bir destek noktası arkadaşlar. Bizim için bu bulut göstergeleri ortalama fiyatları temsil ediyor. Genelde de buraya değdiği yerlerde bir alıcı bulmasını bekleriz. Baktığımız zaman da şu an geri çekilmede bulutun üst noktasından bir alıcı bulduğunu görmekteyiz ve şu anda hala bulutun üst noktasında fiyatlanıyor. Burada kaldığı sürece arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yoktur. Yani bir saatlik baza baktığımız zaman da şu anda hedef bana göre 57.000 dolar bandı olacaktır Bitcoin'de. Ve 57.000 dolar bandı kısa vade adına bir saatlik bazda bulut noktası olduğu için kendisini 57.000'in üstüne atarsa, yani bulut noktasının üstüne atabilirse bir saatlik bazda kısa vadede de tekrardan üstündeki satış baskısını atacaktır arkadaşlar. Bunları da takip edebilirsiniz ama en önemli gösterge bana göre günlük bazda bugün doji gelecek mi gelmeyecek mi o olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde son durum nedir? Bu bildiğiniz gibi hem toplantının hem de yani toplantı doğrudan bu göstergeyi etkiliyor. Bu gösterge de tüm piyasaları etkiliyor diyebiliriz. Şu anda 4 saatlik bazda en son bu geri çekilmede buluta değdiğimiz yerde bir alıcı gelmesini bekliyorduk zaten. Gördüğünüz gibi burada buluta değdiğimiz yerde alıcı geldi. İkinci denemesinde eğer ki dolar endeksi kendisini bulutun içine atabilseydi arkadaşlar hedef burada bulutun alt noktası olacaktı. Fakat şu noktayı görüyorsunuz. Burada her defasında her geri çekilmede bulutun üst noktasını destek yaptı ve şu anda hala bulutun üst noktasında fiyatlanıyor. Bulutun üst noktasında kaldığı sürece kısa vade olarak yönü yukarı olarak gözükmekte bu dolar endeksinin. Bu da Bitcoin arkadaşlar kısa vadede tabii ki olumsuz etkileyecek bir durum ama saatlik bazlarda bu sinyaller var. Yani kısa vadede bunlar mevcut. Orta ve uzun vade adına ben bir sıkıntı görmüyorum. Onun dışında 4 saatlik bazda durum bu şekilde. Dediğim gibi burada dolar endeksinin kendisini bulutun içine atması lazım. Kendisini bulutun içine attığı zaman da hedef ilk etapta bulutun alt noktası olur arkadaşlar. Burada veya burada artık nerede kendisini bulutun içine atarsa hedef bir sonraki destek noktası bulutun alt noktası olur. Zaten bulutun altı da kırıldıktan sonra kısa vade adına da tekrardan düşüş trendine girdi diyebiliriz. Onun dışında bir saatlik baza baktığımız zaman da dolar endeksinde şuradan bakın başlayan harekette kendisini şu anda bulutun üst noktasına atmış gözükmekte. Yani bulutun üst noktasında fiyatlandığından dolayı muhtemelen bu toplantıdan çıkacak kararla alakalı kısa vadede yukarı yönlü bir hareket görebiliriz.
Ama bunlara bence çok takılmamak gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar tamamen bu 58 bin dolar bandını satın alan, kaldıraçta işlem yapan insanları ezmeye yönelik hareketler olduğunu düşünüyorum. Şu anda dolar endeksinde durumlar bu şekilde. Bitcoin'de de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında altcoin'lerde durumlar nasıl? Altcoin'lerin durumu şu anda Bitcoin'e göre daha iyi gözüküyor. Daha iyi yükselişler olduğunu görüyoruz. Şimdi altcoin'lerin dolar endeksi dışında ikinci bir yakıtı daha var. Ben bunu yakıt olarak görüyorum. Dominans arkadaşlar. Yani dolar endeksi yukarı doğru devam etse bile altcoin'leri rally yaptıracak bir para daha mevcut. O da şu anda içerideki para, yani Bitcoin'deki para. Bunu da biz dominanstan takip ediyoruz ve biz dünkü gelen geri çekilmelere baktığımız zaman Bitcoin geri çekilmelerde dominansı arttırmadı. Bu da bana göre çok önemli bir detay arkadaşlar. Bundan dolayı ben altcoin'ler adına bir sıkıntı görmüyorum açıkçası. Altcoin'ler adına oldukça netim. Ve altcoin'ler adına da her zaman söylediğim bir olay var. Tüm altcoin'ler hep birlikte uzaya tarzı bir yükseliş beklemiyorum arkadaşlar. Altcoin'ler sırayla yükselecek. Ve Binance'a baktığım zaman da her gün arkadaşlar bir altcoin'in inanılmaz hareketler yaptığını görüyorum. Patladığını görüyorum. Yani senin elindeki altcoin patlamadı diye şu an altcoin rallisi yok tarzında bir şey düşünme bence. Dediğim gibi sırası gelen yükselecek arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Yani bu rally başlamadan önce de söylüyordum. Altcoin'lerde yükselişler sırayla olacak. Dominansa baktığımız zaman da arkadaşlar dominans 1 saatlik bazda bulutun alt noktasında, 4 saatlik baza baktığımız zaman da bakın aynı Bitcoin'de olduğu gibi altcoin'lerde olduğu gibi dominans da 4 saatlik bazda buluta değdiği yerde şu anda bir destek noktası bulmuş gözükmekte. Bulutun alt noktasına atarsak bizim için oldukça olumlu olacaktır. Ama burada bence asıl önemli ayrıntı dediğim gibi Bitcoin düşüşlerde dominansı arttırmıyor arkadaşlar. Bu bence çok önemli bir ayrıntı. Bundan dolayı ben altcoin'ler adına olumsuz falan değilim. Altcoin'ler adına gayet olumluyum arkadaşlar. Dolar endeksi yukarıya doğru gitse bile dediğim gibi burada içerideki para altcoin'leri rally yaptırmaya yetecektir. Ve şu anda baktığımız zaman da zaten altcoin'ler rally yapıyor arkadaşlar. Her gün Binance'a baktığım zaman bir tane altcoin'in patladığını görüyorum. Hatta bir tane değil 3-5 tane altcoin her gün patlıyor. Ve yükselişlerin de ben sırayla olacağını düşünmekteyim. Onun dışında XRP bugün yukarıya doğru bir hareket yaptı ve bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Şimdi XRP ile alakalı düşüncelerimi ben daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Peki bu coin'de kritik nokta neresi? Şimdi ben genelde altcoin'lerde hedeflerimi belirlerken BTC bazındaki grafiklerine bakarak hedeflerimi belirliyorum. Eğer ki Bitcoin yukarıya doğru artıyorsa ben altcoin'lerde hedef büyütüyorum arkadaşlar.
O yüzden altcoin'lerde BTC paritesi bana göre oldukça önemli ve tüm altcoin'ler arkadaşlar, neredeyse tüm altcoin'ler BTC bazında oldukça ucuz. Bu da bize zaten gelmekte olan, yaklaşmakta olan bir altcoin rallisini söylüyor. Şimdi BTC adına son gelen hareketlere baktığımız zaman arkadaşlar, bakın hep şu bölgelerde gelen hareketler hep 4 saatlik bazda bulut noktasına takıldı. Şimdi bugün gün içinde gelen harekete baktığımız zaman da XRP tam olarak arkadaşlar bakın burada bulut noktasına takıldığını görüyorsunuz. Yukarıya doğru bir miktar iğne atmış olsa da bakın kapanışı tam olarak bulutun alt noktasında yaptı. Şimdi burada XRP için bence kırılım noktası burası olacaktır. 4 saatlik bazda eğer ki ikinci bir hareketle kendisini bulutun üst noktasına atmayı başarabilirse XRP, o beklediğimiz çok sert böyle %100, %150 tarzında hareketleri yapmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Daha öncesinde gelen hareketlerde hep bulutun üst noktasına takıldı burada. Şu anda da bulutun üst noktasında ilk denemesini yaptı arkadaşlar. İkinci denemesinde falan kendisini bulutun üst noktasına attığı zaman bence hareketler ekstra sertleşecektir. Şu anda XRP yatırımcısı bu noktayı takip edebilirler. Onun dışında dominanstaki düşüş eğilimi bence devam edecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, Bitcoin düşerken dominansın düşmesi benim altcoin'ler adına olumlu olmamın en büyük sebeplerinden birisi. Bence önemli bir ayrıntı. Şu anda baktığımız zaman da böyle olduğunu görüyoruz. Bu yüzden altcoin'ler adına gayet olumluyum arkadaşlar. Onun dışında bu toplantıyı atlattıktan sonra da piyasa tekrardan hareketlenecektir arkadaşlar. Muhtemelen bugün akşam veya yarın da bir açıklama gelecektir. Bu faizlerle alakalı bir açıklama gelecek muhtemelen. Dediğim gibi bu her zaman olan bir şey. Yani biz her toplantıdan önce piyasanın bu şekilde negatif bir şekilde manipüle edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu sadece kripto paralara özgü bir şey değil. Genelde tüm borsalarda böyle bir hareketler oluyor toplantıdan önce. Toplantının da bitmesine az kaldı zaten. Tekrardan açıklamadan sonra yönümüzü yukarıya çevireceğimizi düşünüyorum. Açıklama gelene kadar yukarı aşağı böyle çalkalayabilirler. Bunlar da gayet normal hareketler bana göre. Şu anda piyasada gördüklerim ve takip ettiklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.